Ne yapıyorsun?
Şimdi ben ellerimi şey yapıyorum.
Anlatır mısın biraz neler yaptın?
Şimdi ben sonra sosise geçeceğim.
Armutu mu boyuyorsun?
Sen şimdi şunu açar mısın?
Hangisini?
Şunu. Arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Ben de elma boyuyorum. Şunu da açar mısınız? Bunu. O
Hı.
sosis şimdi.
Ne yapıyorsun?
Ya ben şimdi bu arkadaşlar da kanalımda bunlarla boyuyorum. Sosis. Bakın bu sosis.
Evet.
Bir de bunu da alayım değil mi? Aa düştü.
Hemen al.
Yere de birazcık değdi.
Hmm, tabii
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen?
Bugün renkleri karıştırma oynuyorum.
Hmm.
Bakın. Parmağımı soktum. Saçım değişti.
Hmm.
Çalışıyor. Burada.
Çok güzel olmuş ama.
Güzel yapıyorum.
Aferin sana.
Bu boyamdan yine alın tamam mı?
Tamam alırız. Bu armut mu?
Evet.
Armutun başına ne geldi öyle?
Şey bir şey yaptım.
Ondan sonra ne boyayacaksın?
Öbürlerine. Bu sepetimin içindekilerini. Bak bu bitti.
Değişik.
Şimdi bunların içindekilerini. Hepinize merhaba. Bu bitti.
Hı?
Bu, bu, bu. Bu, bu.
Şimdi tamam şimdi ne boyayacaksın? Sırada hangisi var?
Bunlar.
Hmm.
Önce bir, iki, üç de.
Bir, iki.
İki, üç. Önce bu boyanacak. Bunlar böyle dursun mu?
Hı hı.
Sıra bu elime geliyor.
Sıra bu. Geliyor elime. Sıra bu geliyor elime.
Hı.
Sıra bu bu.
Havuç mu?
Sıra bu. Bunu da açın.
Şimdi hangisini boyayacaksın?
Bu.
Ne o?
Dolma biber. Ya elma almamışım. Bekle daha komik oldu.
Evet, çok oldu.
Ama daha güzel.
Bakayım.
Boyuyorum.
Oo, harika.
Bitti.
Şimdi sırada hangisi var?
Bu bu.
O ne?
Üzüm. Bitti.
Sırada ne var?
Havuç. Do sonra ben top.
Hı?
Sonra balık. Da. Ya almamış mıyım be kız? Benim boyalarım çok güzel aslında. Halil. Halil. Halil videomuzda Halil'i çağıralım mı?
Hı hı. <laughs> Çağır bakayım.
Baba. Dur, videomuzda çizgi
Ne o?
boyadım.
Boyadın. Meyvelerini boyadın. Pekala bu meyvelerden çıkıyor değil mi bu boya?
Hı hı.
Senin elinden de çıkıyor mu rahatlıkla?
Evet.
Evet ben şöyle senin boyuna ineyim şöyle bakayım ben de. Ne yapabilirim?
Sen de buraya batır.
Ben batırmayayım. Ben şu anda içeride çalışıyorum biliyorsun. Bilgisayarda çalışma yapıyorum.
Elini yıka.
Ama seni seni seyredeyim.
Havucu tekrar boya baban
Bu,
Bir
görsün hadi.
bit, bu bitmemiş.
göreyim bakayım.
Bu bitti.
Su.
Alırız ondan. Sen bitmeyenlerden havucu boya bakayım.
Bu da bitmiş.
Bitenlerden alacağım ben sana aşkım.
Dur kırmızı alayım.
Kırmızı al bakayım hadi.
Kırmızı.
Gel hadi. Gel kırmızı gel.
Ah, kırmızı.
Ay dökülüyor bu. Aman tuttum ben onu son anda. Evet ne yapacaksın?
Aa, bu da bitmiş.
Var onda var. Onun içinde var bak kırmızı. Hadi bakayım. Heh, sür bakayım nasıl sürüyorsun, boyuyorsun.
Şuraya geçer misin ben göremiyorum.
Gel benim yanıma doğru.
Boya bakalım. Nasıl boyuyorsun?
Boyayalım.
Hadi boya bakayım.
Oo.
Of be, hepsi boyanmış ya bunların. Ama kimyasal olması lazım. Bunlar zarar veriyor mu? Doğal.
Bunlar hemen çıkıyor yıkayınca.
Şaheser yaratıyor benim yavrum.
Hayır, bitmedi.
Efendim aşkım. Bitmesin yavrum.
Minel Halil ki.
Bu.
Bu kim?
Kim o?
Babam.
Baban. Sen babana Halil mi diyorsun hep?
Evet.
O baba dedi arada.
Baba dedim.
Tamam baba da de.
Arada.
Arada de.
Patatesini de boya bakayım.
Hadi sen boya onları. Bittiğin zaman haber ver bana tamam mı aşkım?
Tamam.
Ben de çalışayım birazcık. Dersimi yapayım hadi. Gazete hazırlıyorum.
Babamın dersi var.
Evet.
İrem ablam da hep öyle yapıyor ders.
Hı hı.
İrem ablam niye bizim evde ders yapmadı? Çok komik İrem ablam.
Sen başka neler yapıyorsun? Anlat bakayım.
Bu bu bu.
En çok ne yapmayı seviyorsun?
Par.
Hayır burada şu anda. Evde ne yapmayı seviyorsun?
Boya. En birinci boya. Merhaba arkadaşlar. Şu elime bakar mısınız?
Aa, ne oldu senin ellerine öyle?
Boya.
Gerçekten.
Boya yaptılar.
Kim yaptı?
Bak.
Hmm. Üzül bakayım.
Evet arkadaşlar bugünlük yeter. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.